Evet, MultiVerselog kanalında tekrardan bir oynar mıyımla da karşınızdayım. Bugünkü oyunumuz Twinmotion'un yaptığı, yani Dead Cells'ın yapımcılarının yaptığı Windblown, Windblown, çok affedersiniz, Windblown diye bir oyun. Ee, tabii Dead Cells'ın yapımcıları yaptı diyorum ama çoğu yapımcısı ayrıldı diye biliyorum. üç kişilik co-op oyun olacak diye duymuştum ben bunu. Bekliyordum. Bir bakalım Windblown nasıl bir oyunmuş. Single player demo bu zaten. Enter name. Şart mı ya? Ee, al üç A olsun. İsmimiz. Ee, evet şöyle bir kendimi bir küçülteyim. Ekran birazcık gidecek. Ve şimdi geri gelecek. Evet. Ne oynasak ya? Neler varmış? Bu gecko galiba. Kertenkele. Yarasa. Pangolin neymiş la? Kurt mu? Hadi yarasa oynayalım. Batman'e gönderme olsun. Ben bunu merak ediyordum bu arada. Takip ediyordum. Ee, özellikle şeyleri çok güzel görünüyor. Savaş mekanikleri ki savaş mekaniklerinin üstüne çalışacağız falan diye konuşuyorlardı. Yine roguelike bir oyun tabii. Bakalım neler olacak, bizi göreceğiz. Yarası olarak uyandık. Evet abi, sal bizi, koşalım biraz. Çok da demoda şey yapma yani. Güzel dash buymuş. Güzel. X atak. Güzel. Uf. Hop. Abi atakla bozamıyoruz değil mi? Öl la. Bir buçuk saat sürdü ölmesi. on beşte canımı yemiş hayvan. Bunlardan bir şey çıkıyor mu? Ha, dash'le de kırabiliyormuşuz. O ne? Her zaman önce Rage'i alın. Rage diyorum. Şey, uzaktan vuran işte. Ranged'ı yani. Ranger veya. Buraya gidebiliyor muyum? Burada ne var? Hiçbir şey yok. Okey. Buraya gidebiliyor muyum?
Ah. Hadi be. Ha, dodge. Güzel. Abi iyi vuruyorlar ha. Aa, kafama yedim yemin ediyorum. Çok çok kötü oynuyorum. Burada bir şey yok. Yani buraya hiç damage yemeden gelmiş olmamız lazım ki ilerleyen yerlerde bir şeyler yapalım. Senin gibiydik diyor. Tamam, bizi serbest bırak falan diyor. Hmm. Ölüleri lootlamak artı yüzde yirmi. Kill heals for yüzde dört. Kill active brutality. Aa, dört saniye boyunca daha iyi damage vuracağız. Hmm. Can mı alsak, şey mi alsak? Loot'tan çok bir şey düşmedi. Yani bir şeyler düşüyor. Onlarla ilgili bir şeyler satın alacağız. O çok belli yani, çok net ama. Ya bu tarz şeylerde her zaman damage gitmek daha iyidir. Ama ben de hep heal giderim ve ölürüm genelde. <laughs> Neyse yine de heal gidelim. Open inventory, pardon. Open inventory. Neyimiz var? Silahımız var ve bir tane gifimiz var. Okey. Şunlar ne? Bak. Oha, sonradan patlıyor bir de. Güzel. Bunu. Hoppa. Oo, düşmanları bilmeden tabii ki de oynamak daha zor.
Ya, başlatemedim. Deşik kilitliyormuş. Death Orb aldık. Ne işe yarıyor lan? Ha, memory'yi açtık sadece. Artık Death Orb da satın alabileceğiz gibi bir şey olacak kesin. Güzel. Aşağıda ne var? Hiçbir şey. Şeyi çok güzel ya. Ha- hareket çok iyi yani. Çok aa, nasıl diyeyim? Ya pıt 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 diye gidebiliyorsun yani. Bu kadar hani etrafı açık şey yapmalarına rağmen. Sadece tutturursak daha iyi vuruyoruz. Aa, second weapon. Ne çıktı? Wow, Katars çıktı. doksan sekiz damage vuruyor. seksen damage vuruyor. Şu an Katars daha iyi. Ha, onu Y ile mi vuruyoruz? Hmm, iki tane silah aynı anda şey yapabiliyoruz. Güzel. Güzel. Damage daha iyi. Uf. Güzel. Bir de boost aldık. Just loot by team. yüzde on damage yüzde beş. Critical damage yüzde on. yüz damage ver abi bana. Evet, kritik yapacak kadar şanslı değilim.
Ha, yolu da seçiyoruz. Kesin şu boss'a gidiyor. Daha on dakika olmuş. Boss'a gitmeyeyim mi? Ölmeyek sonra. Ya buna gerek ya. Bu yalnız var ya, üç kişi oynanınca gerçekten zevkli olur ha. Glowing Rock aldık. Random like a nearby for every three seconds yüz damage. Random mark. Your first against that target deal yüz yirmi damage. Second on trinket damage yüzde kırk find your target. Weapon'um yok şu an. Şunu alacağım ya. Bu oyun tutar abi. Bu oyunda var ya, düşman çeşitliliğini falan da arttırırlarsa bu oyun tutar. Ya uzak kaçtım. Ve var ya, sadece şu bir yerden bir yere gidişten dolayı söylüyorum buna. Bu oyun tutar diye. Uf, çok fena kafamı yedim. Aşağıda köprü mü vardı lan? Güzel.
Ha, şu rastgele birini şey yapması çok işime yaradı ya. Ah. Güzel. Şu tarafta bir şey var diyor. Aa, chest var. Ne aldık? Kunai aldık. Hmm, bunun yerine değiştir. Veya bunun yerine değiştir. Aa, bu dursun bence, bunun yerine değiştirebilirim. Birazcık mesafeli vururuz. Sayısı var mı? Yok. Güzel. Sayısı var mı deyip hepsini sıktıktan sonra sormam peki. Oh, boss'a geldik. Haydi bakalım. Hoppa. Aa, kaçtım sandım ya. Bu ne lan? First run. Heavy Blade. Nice. Memory'sini aldık ama tabii. Hoppa, bir tane daha. Hoppa. Ne yaptık? Use one weapon until the signal appear. Then use another weapon to launch the... Aa, okey. Tamam. Ha, şimdi deneyelim. Okey, deneyelim abi. Okey, tamam. Anladım. Okey. Güzel. Aa, çok fena damage yedim.
Ya şeyi kaçıyorum. Altar atakları kaçırıyorum ama fena değilim. Burada bir şey yok. Bu ne be? Oh, nice. Aa, baya, baya, şeye çok benziyor gerçekten ya. Dead Cells'in bazı mekaniklerine çok benziyor. Neyse dolmasın ya, siktir. Siktir. Beraber Revenge Blade var ya. Kunai'yi tam çözemedim. Bakayım. Nice. Ha, kapattı. Çünkü boss'a giriyoruz. Haydi bakalım. Uf. Çok güzel yedim. Ya siktir ya. Ya çok belliydi. Alter atak beni yok etti ya. Onu yapacağım diye uğraştım. Neyse. on sekiz dakikadır oynuyoruz. İyi. Öldüğümüzde de geri geliyoruz. Asıl diyarımıza. Eee, küst, kustu üstüne.
Bir şeyler anlatıyor. Büyük ihtimalle işte öldün. Hani şimdi burada birkaç upgrade'ini yapabilirsin diyor işte. Mesela Healing Flask gibi. İşte farklı şeyler de verebilir. Artık bir tane Healing Flask'ın var diyor. Onu geliştirebilirsin diyor. İşte Starting Weapon'ı geliştirebilirsin diyor hani. Onu da geliştirelim. Makabas Bark. Build a Flying Bark to Store. Ver abi ver. Paramız varmış. Zaten demosun. Bunları böyle geliştirin. Sonra git dene. Başka silahımız yok şu an. B ile can içebiliyoruz. Başka neler varmış burada? Ha, upgrade'lerin bir kısmı burada yapılıyor sanırım. Bu da bizi geri gönderiyor oraya. Okey, çok daha uzatmayacağım. Yani böyle bir oyun. Ee, Windblown. Bir şeyine bakalım. Ne zaman geldiğini tam hatırlamıyorum ama. Erken erişim oyunu diyor. yirmi dört Ekim iki bin yirmi dört. Oo, çok az kalmış. Bayağı az kalmış. Haftaya çıkıyor. Güzel. Fiyatı ne kadar olacak acaba? Acaba şeyde olacak mı? Game Pass'te. Game Pass'te olma ihtimali var bu oyunun bu arada. Oraya da bir bakın derim. Ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Birazcık zorlanıyorum ya. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Windblown'da bu şekilde güzel bir oyun. Dead Cells'in yapımcıları dediğim gibi yapıyor. Çok ekipten birileri kalmış mı bilmiyorum ama yine Dead Cells'in birçok mekaniğine çok benziyor zaten. Tavsiye ederim özellikle roguelite sevenlere. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay. Diyemiyorum. Bay bay.